İngilizceniz ne kadar iyi bu videoyu Türkçe'ye çevirmeyi deneyin, yorumlara bilmediğiniz kelimeleri yazınız.
Az daha kaydımı gene başlatmıyordum. Dur bu sefer yayında başlatalım. Hmm, O B S'de sorun varmış demek ki. Çorbama çatal verme. <laughs> Avcunla iç. Şeker zararlı, ben kola alayım?
Damn, where I put it?
Aa, D L X Mehmet.
Where the hell did I put it?
Eski D L X'i
Shit.
Hey, Holmes, you okay?
biliyorum.
Yeah, Woozie left a message say I gotta go get Jizzy's phone after he made the call. Then I can ambush the meet and take down those baller pushers from Los Santos.
Hey, homie, you want me to roll with you?
Nah, nah, this a one-man job. I gotta stay real low-key. I was thinking about welding some shit together and making me a silencer.
You're fucking crazy, Holmes.
Susturuculu bir şey olması lazım diyor.
You gotta get out of this ghetto mentality.
So what you thinking?
Let me show you. Check this out, Holmes.
Teşekkür ederiz Jack. İyi seyirler. Vice City nereye kayboldu lan az önce? Adam bize dedi tek başıma kaldım diyor
Here, take mine.
Where'd you get that?
burada Kaan.
Same place I bought my pants, Holmes. This is America.
Vice City çünkü kaydı açmayı unutmuşum. Adamın şey demesi komik ya. Pantolonumu aldığım yerden aldım. Burası Amerika diyor. Bu hile niye bu kadar yavaş çalışıyor? Üst üste yazamıyor muyuz? Şey yapsam, üst üste tıklasam bir sürü verir mi ya? Nerede bu? Aşağıda mı? Aşağıda. Bakayım şöyle beş on kere basayım. Kıyafeti değiştirsen daha iyi olur. Kıyafetimde ne varmış bir kere, ben özellikle aldım bunu. Mehmet ne yapıyorsun? Bana mı vereceksin? İyidir. Sana ne haber? Hacivat nedir ya? Şişmanlık düş düşte. La bu adam ne zaman yemek yedi de bu kadar şişman oldu? Daha az önce sıfırladım. Şuranın şeyini düşürmemiz lazım, dur. Dosya, ayarlar. yedi bin mi yaptık bunu? Yayın, çıkış yedi bin. altı bin yapalım bakalım. Başı yüz altmış beşe de çek. Hard disk öldü, hala istiyor mu o çöp laptopu? Hard disk ölsün. Harici bir S S D ile falan açabiliyorsun. Bay bay Kaan. İyiyim Karagöz. O ne demek? Barış. Anlamadım.
Bu adamı öldürmeye mi geldik? Ne yaptık susturucuyla?
You ain't getting in.
İçeri giremezsin mi? Kulübe girmek için ışık camları kullan. Anladım Mehmet. Hayırlı olsun. Ben üç bin altmış laptoptayım. Niye kötüledin ki şimdi? Taktik vereceğim. Güvenlikleri vur. <laughs> Sana insan kraliçesi faresi. Barış. Edit öyle yapmayacağım ya, ben çatıdan gireceğim. İnat değil mi? Speedrun yapmıyorum ben. Buranın çatısına nereden çıkıyormuşuz ha? İyi, dayanamadım geldim. Kötü değil mi, yalan mı? Yo. Bence iyi. Bu saatte hangi şirket ararlar? dört yüz kırk dörtlü. Olmaz. Çatıdan gireceğim. Buradan atlasam ölür müyüm diye bir sorgulamadım değil. Şöyle yanıma geçemiyor muyuz?